Gel gel gel. Gel biraz daha gel. Gel gel gel. Geliyor da üstüm başım mahvoldu. Biraz kız. Çok geliyor. Ayakkabılarım ıslak, ıslandı. Üstüm başım hep ıslandı, çoraplarım. Kıs biraz. Oldu.
Kapatamıyorum ki ben kapağı. Nasıl kapatacağım? Şu camı çok pis ya. Şurayı bir Bir oraya bakalım, orası oraya olabilir. Burası baraj, orası göl. Çok güzel bir gölete geldik. Burası Ataköy Göleti. Menderes, İzmir Menderes'te bulunuyor. Şimdi gölün böyle yanına e, yerleşmek istedik. Ama şu çalılıklar maalesef karavanımızı çizeceği için Fırat onlara şöyle yol açıyor.
Aşkım bu sacı bir temizlesek iyi olur.
Babam da kampa katıldı. Bize yardım ediyor. <laughs> Çok acıktım. Ne zaman hazır olur?
İşte aslında şu anda.
Pişti mi? Lavaş getirip arasına koyalım.
Aha. Getir koyalım yerim. İnce ince gelin getir.
Söndü değil mi iyice?
Evet evet.
Eline sağlık aşkım.
Vallahi biraz zorlandık ateşte ama çok rüzgar olduğu için ateşi alamadı.
Aa, güzel oldu. Evet. Evet, Ataköy Göleti'ne geldik. Bu hafta Ataköy Göleti'ndeydik. İzmir Menderes'e bağlı. Güzel bir göletmiş gerçekten. Biz de hep sobada yemek yapıyorduk.
Evet.
Bu sefer dedik ateşin üstünde yapalım.
Ateşte yapalım dedik. O da rüzgardan dolayı biraz zorlandık ama yine yap yaptık sonuç olarak.
Güzel oldu.
Şimdi ben evet, dışarıda şöyle bir dürüm yapmıştım.
Yemeğimizi yiyelim.
Rüzgar çok olduğu için
Ciğer dürüm. Dolma yiyecek misin aşkım? Yanında yersin. Niye?
ben bunu alacağım.
Webastonun ayarını açtım, üşüdüm çünkü. Bayağı soğuk geldi bana. Arkanda çaydanlık var, dikkat et.
Ağlar dertsiz ağlar dünya içinde. Dertli ağlar, dertsiz ağlar. İçinde dertli ağlar, dertsiz ağlar dünya içinde. Dertli ağlar, dertsiz ağlar dünya içinde. Hey gidi.
Tatlı tadı. He? Fırat.
Efendim.
He? Tatlı bitiyor bu.
Kaç kere mi?
He?
Çok kere.
Ama ben yedim onu.
<laughs> Ne diyor, nasıl yiyor?
Onu yedim.
Hadi Demirhan bize kahve hazırlıyor şu an.
Ama bir tane var. Ama ama
Para yok zaten.
İlk önce bardakları koy tabaklara.
Ne yapıyorsun, daire mi veriyorsun?
Hepsine daire veriyorum.
Başka türlü olmaz.
Elektrik, tesisat, mobilya.
Aferin Demirhan. <laughs> Çok güzel oldu.
Babacığım çok oralara gitme.
YouTube'a atıyorsa.
YouTube'a mı atıyorsunuz? YouTube'a mısınız siz?
Bizim evet.
Takipçi mi? Aa, takipçi.
Karavanın arkasında bir amblem var. Takip edin Instagram'da.
Aa, Çekelim o zaman onu.
Takip edin bizi.
Takip edelim o zaman.
Evet.
Evet, ben de bir videonuzu çektim.
Evet, çekeyim.
Ve sizinle bitirdim.
Evet.
Kahve sigara öyle geldim. <laughs> Ayılayım diye. O yüzden kahveyi çok seviyorum. Bir şey yiyemedik zaten, sırf kahvesi.
Ay, kahvemize el koyduk valla.
Tam Tekirdağ'a girdim. Ay dedim basacağım burada artık yeter. Bir bastım bir baktım kamera çak.
Ya.
Dedim Allah seni daha girer girmez.
Şey, Avrupa'da basamıyorsunuz tabii.
Basamıyoruz tabii. Bastık bastık şeyde.
Türkiye'de de artık öyle.
Yok yok. Hepsinde bastım ya. Bulgaristan'da da bastım şeyde. Ay ne yapayım yiyeceğim ceza. Gelemesin bin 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 bin. Nasıl gelecek? Ben müzik ayarlama.
He.
Hepsi oynaya oynaya geliriz. Birbirimizin üstüne düşe düşe. Adam diye ikişer ikişer gelmiyor tek tek.
E şey, çadırda mı kalıyorsunuz genelde? Nasıl?
Kalmıyoruz, eve dönüyoruz. Yani tekrar servis götürüyor bizi eve akşamları.
Eve dönüyoruz. Akşamları dönüyoruz.
Servis mi var bir de?
Güzel parkurdu.
Ama bayağı en az on beş kilometre yürüyoruz yani.
Ha, sabah mı geldiniz siz? Dün, dün gece de vardı burada.
Sabahtan buluştuk. Sabahtan beri yürüdük işte. Buraya kadar.
Sekizde buluşuyoruz.
Biz
Bu, ha, siz bu gruptan değilsiniz o zaman. Bunlardan mı?
bu grupta.
Kim o?
Ya yok yok onlar değil.
Değil, onlar değil.
Biz yukarıdayız kızartacağız.
Ha, bunlar
Aşkım kahve
Yani
dinlenme.
alsana.
Evet.
dinlenme.
İyi bari. Güzel bir aktiviteymiş ya.
Oh kızım çok güzel olmuş.
Evet.
Aa, ismin neydi?
Sermus.
Ne?
Sermus.
Fernur. Ne kadar değişik isim. Fernur.
Ay orada bir de bebek.
Evet, bu hafta Ataköy Göleti'ne gelmiştik. İzmir Menderes'te bulunan gayet güzel bir gölet. Şimdi toparlandık. Yavaş yavaş artık yola çıkıyoruz. Çöpümüzü de aldık. Mutlaka arabamıza koyuyoruz. Çöp konteynerlerine atıyoruz. Doğada kesinlikle bir çöp dahi bırakmıyoruz. Lütfen aynı hassasiyeti sizler de gösterirseniz çok seviniriz. Doğamızı koruyalım. Evet aşkım, beğendin mi bu hafta? Gayet güzel bir yere geldik gerçekten.
Evet. Çok güzel ama işte bu çevre kirliliği yüzünden bu gölün seviyesi normalde bizim durduğumuz yerlere kadar geliyormuş. Fakat şu anda gölde su yok neredeyse yani. Yazın kuruyormuş bu göl.
Evet.
Yani hep çevre kirliliğinden, ekosistemin bozulmasından dolayı. Yani insanlarımız hiç hassas değil yani bu konuda.
Bu sene hiç yağmur da yağmadı gerçekten. Hiç kışı da yaşayamadık. Bir anda yaz geldi. Şu an Şubat, Şubat'ın kaçı bugün? yirmi sekizi.
yirmi, evet.
yirmi sekizi yani Şubat ayındayız. Hava bugün yirmi iki dereceydi.
yirmi beş ayın.
yirmi beşi miymiş? <laughs> üç gün sonradan <laughs> gidiyorum ben. <laughs> Ben biraz ileri gittim.
Sen biraz ileriden gidiyorsun.
Aynen olsun. Yani yine Şubat ayındayız. Yağmur bu sene hiç yağmadı. Ee, yani bu dengeler bozuluyor. Evet, bu haftanın da sonuna geldik. Ee, kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Herkese teşekkür ederiz. Bizi destekleyen, takip eden, Instagram'dan da aynı şekilde takip eden, YouTube'dan da bizi izleyen, desteğini esirgemeyen herkese teşekkür ederiz.
Evet.
Haftaya yeni rotalarda görüşmek üzere.
Evet.
Hoşça kalın. Evet, karavanımızın kapısını kapatıyoruz. Yola çıkmaya hazırlanıyoruz. Evet. <laughs>